Merhaba sevgili hanımlar, Sedanın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için iki renkli iki sıradan oluşan incili kibar bir model çıkarttım hanımlar. Krem ip numaram Altın Başak üç yüz yetmiş beş numara. Yeşilin numarası olmadığı için veremiyorum. En küçük boy inci kullandım. Tığım yirmi numara. Modelim de bu şekilde çok kibar ve güzel bir model oldu. Yapımı çok kolay. Modelin yapımına geçmeden kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Alt tığlamasını üç zincir çekerek yapıyorum. Başlama yerinde ipimizi tığ battısına sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battısından kapattım. üç tane zincir sıradakinden kapattım. üç tane zincir sıradaki tığ battısından kapattım. üç tane tığ battısı atladıktan sonra bir, iki, üç, dört tane zincir, tığımı iki defa doladım. Sıradaki tığ battısından kapatıyorum. Önce bir, iki, iki, iki ilmeklerimi çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir trabzanın arasından sabitliyorum. Yanına sık iğneler yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı aynı tığ battısının içinden sabitliyorum. üç zincir sıradaki tığ battısından kapattım. üç zincir sıradakinden kapattım. üç zincir sıradakinden kapattım. dört tane zincir, tığımı iki defa doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce bir, iki, iki, iki ilmeklerimi çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir trabzanın arasından sabitliyorum. Yanına bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnesi, altıncıyı aynı tığ battısının içinden sabitliyorum. üç tane zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. üç tane zincir, sıradakinden kapattım. üç tane zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir, tığımı iki defa doladım. Sıradaki tığ battısından sabitliyorum. Önce bir, iki, iki, iki ilmeklerimi çıktım. beş tane zincir, trabzanın arasından sabitliyorum. Yanına sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı aynı tığ battısının içinden sabitledim. üç tane zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. üç tane zincir, sıradakinden kapattım. üç tane zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir, tığımı iki defa doluyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. Önce bir, iki, iki, iki ilmeklerimi çıktım. beş tane zincir, trabzanın arasından kapattım. Yanına sık iğnesi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı aynı tığ battısının içinden sabitledim. Alt trabzanını bu şekilde yaparak tamamlıyoruz hanımlar. Üst kısmına geçiyorum. Başlama yerinde ipimizi ortadaki tığ battısından sabitliyoruz. Ortadaki tığ battısının içinden sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir buradaki küçük yuvanın içine sabitliyorum.
beş tane zincir yuvanın içinden kapattım. beş tane zincir yuvadan kapattım. iki tane kiprik yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört tane zincir. Tığımı iki defa doluyorum. Aynı yerden kapattım. iki, iki, iki ilmeklerimi çıktım. Bir tane incimden alıyorum. Sabitliyorum. Trabzanın arasından sık iğnesiyle kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğnesi, altıncıyı yuvanın içinden sabitliyorum. beş tane zincir aynı yerden kapattım. beş tane zincir aynı yuvanın içinden sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ortadaki tığ battısının içinden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir diğer yuvanın içinden sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yuvanın içinden kapattım. beş tane zincir yuvadan kapattım. iki tane kiprik olduktan sonra dört tane zincir çekiyorum. Tığımı iki defa doladım. Aynı yerden kapatıyorum. iki, iki, iki ilmeklerimi çıktım. Bir tane incimizden sabitliyoruz. Trabzanın arasından kapattım. Yanına sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuvanın içinden kapattım. beş tane zincir Kapattım. beş tane zincir aynı yerden kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ortadaki tığ battısının içinden sabitliyorum. beş tane zincir diğer trabzanın içinden sık iğnesi ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yuvanın içinden kapattım. beş tane zincir yuvadan kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir, iki doladım. iki, iki, iki ilmeklerimi çıktım. Bir tane incimden sabitliyorum. Trabzanın arasından kapattım. Yanına tekrar sık iğnesi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Altıncıyı yuvadan kapattım. beş tane zincir aynı yerden kapattım. beş tane zincir. Sonuncu kipriğimi de kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir trabzanın tığ battısının ortasından sabitliyorum. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde yaparak tamamlanıyor. Gerçekten çok kibar bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.